Evet arkadaşlar, her zamanki gibi dağdayız. Her zamanki gibi kuzu göbeği topluyoruz. Bakıyoruz, arıyoruz, buluyoruz, bulamıyoruz. Ama tek tek dolaştıkça çıkıyor açıkçası. Bakın şöyle göstereyim. Şu anda topladığımız şu anda bu kadar. Aynı anda aramaya devam ediyorum. Burası Denizli Honaz. 1000 rakım, 1000-1050 rakım. İşte dolaştıkça çıkıyor. Yani bakıyoruz, gördükçe de alıyoruz arkadaşlar. Aha bak, bir bakın arkadaşlar. Bir tane gördüm. Şimdi yaklaştırıyorum yavaş yavaş. Evet, görüyorsunuz. Ne güzel olmuş. Ne irileşmiş. Demek ki ortamını bulsa bu kuzu göbeği büyür. Büyüyor da zaten. Bundan daha fazla büyümez ama yani küçükleri de büyüyebiliyor. Bakın. Hey. Gördüğünüz gibi kökünde bırakıyoruz. Bıçakla kesiyoruz. Aynı zamanda fileyle veya sepetle topluyoruz. İnsan buldukça yorgunluğu geçiyor. Seviniyor. Evet, bir tane de şurada. Arkadaşlar. Hemen üst tarafında bir metre kadar yukarısında bir tane daha. Bu da iyi. İrilik olarak, büyüklük olarak. Bakın, bakar mısınız? Ne kadar güzel. İnsan buldu mu yorgunluğu geçiyor. Ve sürekli arayası geliyor. Sürekli aramaya devam ediyor. Beraber bakalım biraz daha. Hava iyi, ortam güzel. Nem oranı iyi. Bugün yağış yağma ihtimali var geceden. Bir gün açık, sonra bir yağış ihtimali daha var hava durumunda. Bu da bizi umutlandırıyor. Daha çok çoğalır diye. Bakalım kısmetimizde ne varsa onu topluyorsak biz. Bu yıl en azından sezon güzel olacağı benziyor. Geç kaldı ama güzel olacak gibi görünüyor. Evet arkadaşlar bakın. Bir tane de burada var ama açıkçası bu biraz çiğnenmiş gibi, ezilmiş gibi görünüyor. Ama dediğim gibi tek tük bulunmaya devam ediyor. Arkadaşlar şu ortama bir baksanız. Dümdüz, süper, yüksek ağaçlar. İşte böyle yerde kuzu göbeği toplamayı çok seviyorum ama böyle yerde pek kuzu göbeği bulunmuyor yani. Ama ortam çok güzel. Kuş da sesleri.
Biz gene de dolaşıp aramaya devam ediyoruz. Şu ortam insanı dinlendiriyor. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar, şuna bak. Gerçekten güzel bir ortam. Yemyeşil. Yerler, her yer yeşermiş. Tabii ki şu anda bulduk bulduk. Şu anda da gezme kısmındayız. Biz de aha buldum lan. Hay, gördünüz mü arkadaşlar? Gördünüz arkadaşlar. Ama inanın çok küçük. Ondan dolayı bunu, şuna bakın, bunu ve bunu ve burada minimum görmediğim birkaç daha ufak vardır muhtemelen. Almayacağım. Bırakacağım. Bir dahaki geldiğimde bakarım. Ha bizde derler göz bir kere gördükten sonra büyümez. Ama almaya da değmeyecek. O yüzden bırakıyorum. Bakalım gelecek sefer geldiğimizde videosunu da çekeriz. Büyür büyümez veya buluruz bulamayız. Başkası da bulabilir tabii. Kısmet meselesi böyle şeyler. Bakalım. Biz devam edelim yolculuğumuza. Arkadaşlar çok ilginç taş çeşitleri ve oluşumları var ya. Baktıkça hani rengarenk, farklı farklı, çok ilginç. Tabii ki bu değerli taşlardan pek anlamadığım için ben bakıyorum, bakın bir siyah, simsiyah şey gibi. Kırmızısı var, grisi var, yumuşağı var, serti var. İlginç, çok ilginç taşlar. Her renkten böyle. İnanamazsınız. Tabii ki kuzu göbeği toplarız ama böyle taşlar da ilgimi çekmeye başladı benim. Böyle onlara da bakıyorum arada sırada. Bir garip böyle ne diyeyim, gözüme güzel görünen taş olursa da onları da alıyorum. Onları da bir göstermek istedim size. Birkaç tane de izleyicim var. Taşa çok meraklı. Onlar da yardımcı olabilirler.
Bakar mısınız? Taşın üzerinde her renk var. Biraz daha böyle cam gibi. Yani cam gibi desem çok şeffaf değil ama sert. Bilmediğimiz için de taşımıyoruz tabii. Bakın arkadaşlar, ne kadar ilginç taşlar var ya. Artık avımızı da bitirdik. Yavaş yavaş geri dönüyoruz.
Muhammed Ali diyor bunu.